Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti'nin yirmi altı il belediye başkan adayını açıklamıştı. Erzurum'da yeniden Başkan Mehmet Sekmen aday gösterildi. Başkan Sekmen, Haliç Kongre Merkezi'nde Kardelen Televizyonu Genel Yayın Yönetmeni Soner İstanbullu'nun sorularını yanıtladı.
Biz hizmetlerimize kaldığımız yerden aynı aşkla, aynı heyecanla, aynı sevdayla devam edeceğiz. Erzurum, Erzurum, Erzurum.
Erzurum için yeniden yola çıktı. AK Parti'nin yerel seçimlerdeki adayı Mehmet Sekmen oldu.
Şöyle Dadaşlar diyarına gidelim. Mehmet Sekmen, mevcut Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. Mehmet Sekmen yeniden AK Parti'nin Erzurum Büyükşehir Belediye Başkan adayı oldu. Aday tanıtım toplantısı sonrası Başkan Mehmet Sekmen, Kardelen Televizyonu Genel Yayın Yönetmeni Soner İstanbullu'nun sorularını yanıtladı. AK Parti'nin belediyecilik anlayışına ilişkin konuştu.
Biliyorum ki AK Parti deyince akla hizmet geliyor. Gerek genel yönetimde, gerekse yerel yönetimlerde AK Parti'miz bir marka. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatı. AK Parti'miz eser siyaseti yapıyor, laf değil hizmet üretiyor. Bunun için de inşallah bizler de Erzurum'da bu hizmet siyasetine devam ediyoruz. Halkımız iki dönemdir hizmet imkanı Cenab-ı Hak nasip etti. Halkımız da bizden yana karar verdi. İnanıyorum ki üçüncü dönemde yaptıklarımızı görerek daha büyük bir destek verecek ve kaldığımız yerden hizmetlerimize devam edeceğiz.
Başkan Sekmen, Erzurum'u herkesin yaşamak isteyeceği bir şehir konumuna getireceklerini söyledi.
İnşallah Erzurum'umuzu gerek şehircilik açısından, gerek tarım ve hayvancılık açısından, gerek kış sporları ve sportif faaliyetler açısından ve gerekse sanayileşme bakımından ön tarafa çıkartacağız. Artık şehrimiz herkesin arayıp bulamadığı, yaşamak istediği bir şehir konumuna girecek.
Sekmen, Erzurum'un her kesiminden destek beklediğini ifade etti.
Biz sadece aday olduğumuz partiden değil, Cumhur İttifakı olarak ve diğer tüm partilerden destek beklediğimizi ifade ediyorum. Çünkü yaptığımız hizmetler sadece bir partiye veya Cumhur İttifakı'na ait değil, tüm vatandaşlarımıza ait olacağından inşallah destekleri hizmetlerimizin devamını getirecek ve şöyle diyorum, yeni dönemde yeni destanlar yazacağız. Halkımız hazır olsun, mutlu olsun diyorum.
Başkan Sekmen konuşmasını Erzurum için çalışmaya devam edeceğini vurgulayarak sonlandırdı.
Projelerimiz hazır. Bu projelerimizi bir bir devreye sokacağız. Zaman kaybetmeden, yani otuz bir Mart seçim bittiği akşam ertesi gün biz hizmetlerimize kaldığımız yerden aynı aşkla, aynı heyecanla, aynı sevdayla devam edeceğiz. Erzurum, Erzurum, Erzurum. Evet.
AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu da eser siyaseti vurgusu yaptı.
İnşallah iki dönem başarıya, başarıdan başarıya imza atan Sayın Sekmen'le inşallah üçüncü döneminde de Erzurum'a yine hizmetlerimizle, eser siyasetiyle böyle AK Parti'nin damgasını inşallah vuracağız. Bu anlamda çok sevinçliyiz.
Başkan Küçükoğlu ilçe belediye başkanlarının açıklanacağı takvimi de paylaştı.
on beş Ocak'ta da Ankara'da genel merkezde diğer iller açıklanacak. on beş Ocak'tan itibaren de otuz bir Ocak'a kadar da tüm ilçeler belli olmuş olacak. Bu anlamda biz e, belediye